Beraber e, arkadaşımla beraber V S atacağız. E, İso şu anda seni duyabiliyorlar değil mi?
Yani duyuyorlar büyük ihtimalle.
Ha, iyi o zaman. Tamam o zaman arkadaşlar. E, İso bir harita ve bir karakter söyle. Fark etmez harita.
Zaten açık.
Tamam, Mor Cennet ne karakter?
Piper.
Piper var mı bu ki bu hesapta? Var, tamam. Yan hesapta var.
Kanka sen yoruma bir şey attım.
Kanka hazır ver. Hadi hazırsan.
İsmim Hasan içeri geç.
Ya primci, primci, primci.
İsmimi çalıp yapmışsın.
Hadi. Aa, yalnız aksesuar seçtim galiba. Yok yok, tamam. İnşallah doğrudur. Bakıyoruz, bakıyoruz. Doğru, tamam. Onun ah, ah, hayır hayır hayır. Ya İso ya, senin yaptığın ayıptır. Ayıp İso.
Kankam yani ben size bu bir şey yapamam.
Bak şimdi sana nasıl fake atıyor. Bak bu bir. Bak bu da iki. Aa! Güdümlüden gitti. Güdümlü gitti.
Gördün?
Evet.
Yani her zaman olmuyor.
Ya güdümlü tutturdum.
Baba.
Üzerine atlarım.
Bu bende.
Ya İso kapat şunu. Telif gelecek bak. İso küserim. Kapat şunu. Evet arkadaşlar, şu anda İso bildiğim telifli şarkı açıyor. Telif yiyeceğiz. Video gelmezse İso'nun suçudur. Ha bu arada arkadaşlar bir video atmıştım, onu iptal ettim. Bu ilk video olacak şu andaki.
Nasıl siz?
O videoda arkadaşlar şeydi, yanlış hatırlamıyorsam.
Baba.
Evet evet. İso'ya kışkırtma çekmiştim. İso ne oldu?
Evet evet ben de
Ha, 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 hayır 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 hayır.
Merminin üzerine oturacaktım. Ben nasıl bir caniyim ya.
Uuu, çok güzel vurdum İso.
Ulan.
İlk ben alırım. Hayır. Ne? Yes! İşte bu. İşte bu. <laughs> Son anda bir tane daha vurdu Efecan.
Hayırlı olsun kanka.
Efecan.
Evet arkadaşlar, İso'ya şimdi devam ediyoruz. Sağ olsun telifli müzik, telifli müzik dinletti bize.
Bu da mı kışkırtma?
Şimdi ben seçiyorum. Ee, soygun oynayacağız bende de. Hangi haritaydı? Dur lan, onun adını unuttum. Şu anda şeyinkini arıyorum.
Sen?
Bu değil, bunlar değil, bunlar da değil. Ya nerede bu ya? Kanka canavar şeyi vardı ya, gelmişti o zaman. Onu arıyorum.
Ha, yeni soygun map'ime.
Yok ya, eskilerden bir tane. Surge'ün geldiği zaman.
Bomba kanyonu var.
Surge'ün geldiği zaman.
Surge'ün geldiği zaman. Hmm.
Yok, Colette'ti galiba. Yok yok, tam Surge Surge. Tam ya.
Hangisiydi?
Kanka kaldırmışlar galiba.
Ha. Karakter ne?
Bir dakika şu anda. Ha buldum buldum. Sadece şeyini değiştirmişler. Tamam bu. Brock.
Hot Potato. Ha.
Brock.
Brock.
Hı hı.
Brock.
Bunu ver.
Arkadaşlar YouTube I S O abone olmayı unutmayın.
Ya prim yapma oğlum, sus. O zaman arkadaşlar Baran Hocaoğlu'na da abone olun.
Kanka botları kapat.
Hadi bakayım, yapıştırıyorum. Hazır çek, hazır.
Evet arkadaşlar dur, botları kapat.
Ha doğru lan.
Arkadaşlar Efecan'ın kanalına, yani Efecan Güney'e abone olun. Baran Hoca Oğlu ona da abone olun. Efecan hazır bas.
Ha hazır. Sen de bas lan. Bana diyor, kendisi basmamış da. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda size Discord adresimi göstereceğim.
Arkadaşlar YouTube
Gel, gelirsiniz.
ne?
Discord adresim var diye onu göstereceğim video sonunda.
Ha.
Bak sen yanlış seçmişsin kanka.
Yıldız gücünü mü?
Hı hı.
Bir dakika. Şu an oturuyorum, boş boş bekliyorum.
Kanka sen bu ele gittin ya. Ben ikinci aksesuar seçtim. Sen hangi aksesuar seçtin?
Ben sen hangisine?
Büyük füze var ya, ondan aldım. İkinci aksesuar.
Yok.
Sen ilkini mi aldın?
Evet.
Salak. Bir de bana geldi salak.
Yok.
Sana seni de keserim ki. Ha. Tamam.
Arkadaşlar bir dakika, Yiğit'i dövmeye gidiyorum.
Easy peasy lemon squeezy.
Tamam Yiğit'e iki vurdum geldim. Vuramam.
Kardeşe şiddete hayır.
Vurayım mı?
Kardeşe şiddete hayır. Hadi İso karakter hayırsa son. Ben kazanırsam son, sen kazanırsan iki maç daha olur. Üç olan kazanıyor bu arada arkadaş. Üç olan kazanıyor, hadi bir tane daha. Söyle hayırsa bir de karakter söyle.
Tamam dur. Haritayı seçeyim kankam.
Arkadaşlar İso baksın, o zaman geliyoruz.
Sonra
Evet arkadaşlar şu anda tam tamam İso at hadi.
bir tane harita var ya. Karanlıklardan.
Öner onu, ben oradan chatten alayım yapayım. Tıkla onu.
Tamam bir dakika kanka arıyorum. Bir de benimki İngilizce.
Kanka
Heh, oğlum.
İngilizce. Haydi oynayalım. Ne oynayalım? Evet senin karakter
Karakterimiz kankam. Ee, onda Bibi var mı?
Bibi mi? Var benim bildiğim. Var.
Benim üç tane var. Büyük bibim var, küçük bibim var, ortanca bibim var.
Eee so.
Eskiler. Tamam hazır bas.
Hadi. Tamam. Bibi değil mi?
Ne?
Bibi.
Evet evet Bibi.
İso şu an çok korkuyorum. Elim hoparlördeymiş. İnşallah kayıt gitmemiştir.
Oğlum.
Easy peasy lemon squeezy.
Oğlum yan yana doğmasaydık ama iyiydi değil mi?
Kanka o zaman seni en arkaya falan atmam gerekiyordu. Arkadaşlar çok kısa olduğunu düşündüm bu maçın ve iki maç daha arttırıyoruz. İso şimdi ka- e, ne oynayalım? Savaş topu oynayalım.
Bir dakika.
Güneşli futbol hangisiydi ya? Ya yanlış. Ha tamam bu da olur. Karakterimiz ise ee, karakterimiz Dynamike. Hadi bakalım.
Bir dakika kanka.
Kanka o videoyu durdururum, Allah belanı versin. Kesin şey yapacak ha. Videonun buralarını keseceğim, sen görürsün.
Yok yok kanka kötü bir şey yapmıyorum.
Bakalım yazıyor arkadaşlar işte şu anda. Aynen. Evet arkadaşlar YouTube'a İso, Baran, Hocaogli ve Efecan Güney'e abone olmayı unutmayın. Buralara da güzel içerikler geliyor. Ve hadi İso hazır çek. Dynamike'ını al ama.
Kanka botları kapat.
Dynamike al.
Tamam ben Dynamite aldım.
Mortis yoktu değil mi lan sende?
Yok yok çıkmadı ama istiyorum.
Çıkmadı ama Allah izin verirse olacak bir yakında.
Aynen. Hadi inşallah diyoruz.
Hadi inşallah olacak olacak olacak.
Oğlum aksesuar bastım, otomatik bastım ya.
Aa öldüm. Nasıl vurdun lan o kadar?
Oğlum şans eseri öldürdüm.
Kanka iki vuruşla öldürdüm, ben sana sabahtandır vuruyorum.
Sıvı yapıştırıcı var mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Efe sıvı yapıştırıcı var mı?
Yok yok.
Dur bakayım.
Arka...
Yemin et.
Evet arkadaşlar, az önce küçük bir baskın yediğim için o maç sayılmıyor. Şimdi tekrar iz yapacağız. Ablamlar sağ olsun geldi odayı bastı.
<laughs> Abla kardeş miyiz? Karışamıyoruz. Ben ben abi.
Huhu. Bak. Easy peasy lemon squeezy.
Bulu bende, bulu bende, bulu bende.
İso sus. Bak telif gelirse senden keserim parasını. Aa dondum. Aa, aa yanlışlıkla ekran oyunu kapattım açtım. Ha. Hayır. Bir gol yedik arkadaşlar. Şu anda bittik evet. Şu anda resmen bittik. Pislik İso. Niye attın lan? Gevşek. Evet arkadaşlar.
Kankam video çekiyor. Lan dur oyun gitti. Oyun gitti, dur ben hareket ettiremedim. Ya akşamlar çöpe attım ya. Korkunca otomatik basan biz.
Şu anda büyük ihtimalle ikinci golümüzü yemedik. İs İso dur. Arkadaşlar tekrardan telefon çaldı bu sefer de. Yine kestim buraları. Devam.
Kanka Colt oyna. Colt al.
Kanka. Yok kanka, aynı şeyi tekrar yapıyoruz ya. Normalde arkadaşlar şu an İso biz. Tamam hadi lan bu maçı sen kazanmış ol diyecektim. Girdi. Neyse şimdi bak gerçek oynayışımı oynayayım da sen bir gör yeni. Şimdi. Kanka internet yavaş çöktü. Aa internet gitti diye yanlışlıkla oyun. Allah belanı versin. Allah belanı versin Şakir. Ya nasıl tutmaz dedim.
Aga kendinden şeyli e, kendinden montajlı.
Yes. Defol git İso.
Are you ready?
Defol git İso ya. Bak şimdi seni nasıl gol atacağım. İzle de öğren. Aa, ulti yanlış kullandım. Ulti yanlış kullandım. Gol.
Aferin.
Easy peasy lemon squeezy. Şuradasın.
Oha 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 vur vur. Terbiyesiz.
Kanka ben Dynamite basıyorum. altı yüz kupa Dynamite'ım var. Değil sonra bayağı düştüm.
Evet hatırlıyorum. Ya.
Koltukta yedi yüz kupaya çıkarttım.
İso sal beni. İso hayır İso.
Ya abi beni bir salın.
Evet arkadaşlar, İso göster yine Dynamite oynayışını.
Kanka Colt al. Colt.
Tamam alıyorum bir dakika. Ee, Colt aldım. <laughs> Ya. <laughs> Ver onu. Ya.